Merhabalar, Standart Futçu'ya hoş geldiniz. Bugün 14 Kasım Pazartesi. Yeni bir FUT 23 videosuyla beraberiz. Hızlıca bakalım görevlerde yeni bir şeyimiz var mı? Görünmüyor. Dönüm noktalarına geçelim. Dönüm noktalarında vitrinli görevinde İspanya ve İngiltere'yi henüz yapmadım. Japon oyuncu görevini hızlıca yapmıştım. World Cup takası birinci haftada da sadece Hollanda ve İngiltere kaldı. Diğerlerinin hepsini tamamladım. EA Sports Cup gelmiş. Bildiğiniz gibi bugün pazartesi ve FGS token'ı kazanabiliyoruz video izleyerek, 9'da başlayan video izleyerek. Burada yine YouTube hesabını eşleştirme ile alakalı bir görev gelmiş. Geçen hafta da vardı. Ben geçen hafta yapmıştım ve kazanmıştım eşleştirme sonrasında token'ı. Acaba bu hafta da verecek mi bilmiyorum. Ben hem Twitch'ten hem YouTube'dan videoları izliyorum. Bakalım neler olacak. Burak Madsen'i kazanabilecek miyiz? Geçelim kadro kurma görevlerimize. Bugün yükseltme günü bildiğiniz üzere. Leao devam ediyor. Dün Robbie Keane gelmişti. Dinamik ikili SBC olarak gelmiş. Vlasic ve Sosa. Ne istiyor bizden? Vlasic Torino oyuncusu. Sol kanat gelmiş. Sol orta saha. Sosa da yine sol bek gelmiş. <coughs> İkisinde de Team of the Week istiyor. 84 rating istiyor. Birine Serie A, birine Bundesliga oyuncusu. Pozisyon yükseltmesi devam ediyor. Düzenleyici yükseltmesi. Onu bence bitene kadar yapmaya devam edin. Elinizdeki normal bronzlarla, normal gümüşlerle. FIFA World Cup görevi İngiltere gelmiş. Bakalım ne istiyor? İyi bir paket veriyor. Muhtemelen yüksek bir şey isteyecek. Minimum bir İngiliz. Aynı ligden maksimum 5. Nadir minimum 9. Genel rating 80. Kimyada 28. O. Aynı uyruktan altın nadir oyuncular dizmemizi istiyor diyebiliriz. 75 artı oyuncu seçimi gelmiş. Yani düşük gelmiş. Keşke 80 artı veya 82 artı falan gibi bir şey gelseydi. 5 tane altın istiyor. Nadirlik şartımız yok. Yani 75 artı biraz üzdü. Daha yüksek bir şey versin isterdim. Şuradan hızlıca hemen bir tane sizin için de yapayım. Şöyle iyi olmayan ülkelerden vereyim 5 tane normal kart.
Bakalım bu 75 artıdan ne çıkaracağız? Kadro kurma görevlerimize devam edelim. <clears throat> 75 artı FIFA World Cup oyuncu yükseltmesi geldi. Bu her gün geliyor galiba. Hatta 2 saatte bir yenilenecek şekilde gelmiş. Minimum bronz, minimum bir de gümüş istiyor. Bronz normalleriniz varsa 5 tane bronz normal, bir tane gümüş normal verebilirsiniz. Benim bronz normalim yokmuş. O zaman gümüş normallerden vereyim. Bronz nadirlerinizi vermemenizi tavsiye ederim. Onları ikonların ilk görevlerinde kullanıyoruz. Bildiğiniz gibi. Onun için bronz nadirler kıymetli. Buralara harcamamanızı tavsiye ederim. Bir tane forma seti gelmiş. Temel ikon yükseltmesi gelmiş. Paket şeklinde. 85 ve 87 rating. İki tane takım istiyor. Yapmam muhtemelen ben. Yani temel ikonlar çok düşük çünkü bazıları özellikle yani hiç kullanılabilecek gibi değil. Bitmiş gibi görünüyor. Canlıdan da bir şöyle tekrar kontrol edelim. Gözümden kaçırdığım bir şey var mı diye. Şunları da favorilere ekleyelim. Güzel, 75 artıdan bol bol yaparız. Şimdi sizinle 75 artı oyuncu seçimini de açayım. Biraz biriktirdiğim altın normal kartlarım vardı. Bunları ben 75 artıya kullanacağım. Kopyalar duruyor. Oo, Courtois. Çok iyi. 75 artıdan 90'la açılış yaptık Courtois. Güzel oldu. Umarım devamı da böyle gelir. Dünya Kupası ilerlemesinde neredeyiz? Bir de ona bakalım. 276'dayız. Bu arada burada 6. seviyedeyiz. Sezon sonu, yani daha doğrusu evet sezon sonunda denk geliyor galiba. Turnuva bittiğinde ödüllerimizi alacağız. Bir de kaç tane takas fişimiz olmuş onu gösterelim. Nerede bu World Cup takas fişi? Buradaymış. 9 tane takas fişim var. Neler geldi? Şu anda toplam 14 tane var takas fişimiz ve ben 9'unu kazandım. Sezon ilerlemesinde level 18 duruyor. Hollanda ve İngiltere görevlerininki duruyor. Yine İspanya ve İngiltere SBC diyordum. Squad Battles görevlerininki duruyor. Swap takas görevleri gol atan kazanır şeklinde canlı online dostluk maçlarında. Onun için oralar biraz hızlı ilerledi.
Size bir de WL ödüllerinden aldığım paketleri açtık. Videoyu göstermek istiyorum. 100 paket videomdan sonra açtığım için bunları bu videoya kaldı. Güzel kartlar da çıkardık. Öncesinde bir şeye bakmak istiyorum. Şu an 215 topladım World Cup oyuncusu. Bir tane World Cup paketi açıp kopyalar şey olacak mı, sayılacak mı? Onu kontrol etmek istiyorum. Eğer kopya paket bulabilirsem World Cup paketlerimden İspanya, sol bek, Jordi Alba iyi, fena değil. Evet, bir tane kopyamız var. Bakalım 215'ten 219 mu olacak, 220 mi olacak? Tekrar kontrol edelim. 220 oldu, süper. Kopyaları da sayıyor. Bu iyi oldu. Şimdi gelelim paketlere. Nadir Elektrum oyuncu paketiyle başlıyoruz. Işıklarımız yandı. Ivan Perisic. Paketlerde bir de FIFA World Cup oyuncu seçimleri oluyor. İki oyuncudan birisi olacak şekilde WL ödüllerinin paketlerinde. Division Rivals'lar da var belki. Tam bilmiyorum. Squad Battles'larda da olabilir. Reece James. Onun için buralardan da aslında World Cup ilerlemesine oyuncular kazanabiliyoruz. Sizler yukarıya, sen aşağıya. Yukarıyı da doldurduk bayağı. Satılabilir paketlerimizden devam edelim. Jumbo Premium altın paketi. Yine kalktı ışıklar. Stoper. Ah, De Vrij. Hollanda stoper yanınca hep bir heyecanlanıyorum ama hep de De Vrij geliyor. Delik bile gelmedi şimdiye kadar. Sizler hızlı satılıyorsunuz. İki tane pozisyon düzenleyici gelmiş. Tamam. Bunlara bakalım. Bir adet Japon oyuncumuz oldu. Bir tane daha açıyoruz. Buradan da Avustralya'yı alacağım. Çünkü Avustralya lazım olursa zor bulunuyor. Devam edelim paketlerimize. Şimdi Jumbo Premium altın bir paket daha açalım. Hero geldi.
Güney Kore Park Ji-sung. Park Ji-sung geldi. Güzel. İlk kez paketten hero çıkardım. Hem de satılabilir bir paket. Süper. Yani ben Park Ji-sung kullanmam açıkçası. Premier Lig'de çok şeyim de yok zaten. Oyuncum da yok. Ne kadardan gidiyor? Ben bunu satayım direkt ya. 246 veren var. 250, 260. Benim 240 küsüre koyarsam direkt gider herhalde ya. Şöyle bir 246'ya koyalım bakalım bir saatliğine. Zaten 246 veren vardı bir tane. Belki ucuz bile koydum bir tık ama bakalım ne olacak. Akanji'yi aldık buradan. Buradan da ikisi de varmış. Neyse, sağlık olsun. İlerlememize artı bir saymış olduk. Sizler aşağıya. O sen değil, pardon. Sizler de aşağıya. Sen de güle güle. Güzel oldu Park Ji-sung. Mağazamız güncelleniyor ve direkt satıldı. Gördüğünüz gibi coin'imiz direkt bir anda 300'lerden 500'lere çıktı bile. Güzel oldu. Keylor Navas. Fena değil. Hero arkasına 88 Keylor Navas. Yine bir tane burada oyuncu seçimimiz var. Burada da yine Arabistan'ı seçeceğim. Hırvat oyuncu gelir. İyi olmayan, nadir olan ülkelerden alalım kartlarımızı. Devam edelim. Üst düzey altın oyuncu paketi. Yine satılabilir paketler. Kalktı ışıklar. İngiltere. John Stones. Biraz düştük artık. Normal. Park Ji-sung müthiş oldu. Gerçekten bir anda zenginleştik. Burada da yine düşük profil ülkeden devam ediyorum. Yani burada da İsviçre'yi mi alsam ya da neyse Portekiz alayım bu sefer. İsviçre kaleci var bir sürü. Şimdi bunları da ne yapsak ki, yukarısı da doldu. Yukarıdan bazı şeyleri satalım. Sonra bunları da yukarıya kaydırırız.
Hangimizi satmıştık? Ona bir bakalım. 246K'ya gitti direkt Park Ji-sung. Güzel. Şuradan bir de Defray ekleyelim listeye. 2'ye koyayım ya. Hızlı olan biri alsın hemen. Devam edelim paketlerimize. Bir iki tane daha paketimiz var. Sen yukarıya, sizler aşağıya gidin bence. Bakalım kalan paketlerimizden neler çıkacak. Arjantin sol bek Acuna. Güzel. 85 Acuna. 4 tane oyuncu seçimimiz var. Hızlıca bunları da seçelim. Buradan Tunuslu Skiri'yi alalım. 2 tane Arjantin'den birini alalım. Grosicki. Son olarak da Meçele. Güzel oldu. Paketlerimizi böylece tamamlamış olduk. Bayağı güzel kartlar çıktı. Bunlarla bir de kahraman yükseltmesi, hero yükseltmesi yarım kalmıştı. Onu yapacağım. 85 reytingli kadro gerekiyor. Park Ji-sung'dan gelen paralarla birazcık buraya yatırım yapalım. Şunu da şöyle koyarsak davası vereceğim ya. Hiç uğraşamayacağım. 86 rating birinin yerine koyayım. Oldu. Haydi bakalım. Bir de hero yükseltmesi. Bakalım bu paketten ne çıkacak. Park Ji-sung'dan daha iyi bir şey çıkarırsak müthiş olur. Bayağı karlı bir yatırım olmuş olur bizim için. Önce şu iki kopyamızı alalım. Şimdi FUT Kahramanlar paketini açalım. Bu World Cup paketi değil. Mavi olacak. Mavi geldi. Nijerya geldi. JJ Okocha. 87 JJ Okocha. 88 hatta. 88 hatta. Park Ji-sung'dan rating olarak da kart olarak da daha iyi bir kart çıkardık. Süper. Aynı ligden üstelik. İkisi de Premier Lig. JJ Okocha. Güzel. Kayıt da vardı. Bayağı Fenerli efsaneleri topluyorum ben. Güzel.
Son kalan paketlerimizi de açalım. Aha, bir de promo oyuncusu. Delaney geldi. 86 Delaney. Plata çıkarmıştım. Şimdi de Delaney çıktı. Düşük reytingli <laughs> Path to Glory kartlarına devam. Bunları hızlı satabiliriz. Son iki paketimiz Nadir Elektrum oyuncu paketi. Işıklarımız kalktı. Fas. Ah be.
Eşref Hakimi gelir sandım ama.
Maalesef Hakim Ziyech geldi önünden. Bir oyuncu geldi. Şimdi yukarıda bayağı doldu. Neyse bunları hemen bir halledeyim ben. Şöyle bir neler çıkardık. Hızlıca inceleyelim. En yenilere göre sıralayalım. Buraları hızlı geçiyoruz. Okocha çıkardık. Delaney çıkardık. Delaney gördüğümüz iyi özel kartımız. Ne kadar acaba Delaney? Kesin ucuzdur da. Yani minimumdan gidiyor. 20K zaten minimum tutarı. JJ Okocha 390 veren var. Wow. Süper. Güzel bir kart oldu bizim için. JJ Okocha. Başka kimler çıkmıştı? Şöyle hızlıca bir göz atalım. Perisic var. Pembe kartları bir geçiyorum. Bu kadar. Güzel bir ödül oldu. WL ödülleri benim için. Gayet zenginleştik de. Bakalım. Belki biraz yatırım yaparım. Biraz da kullanacak oyuncu alırım. Size de bol paket şansları diliyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.